Merhabalar arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi'nden birçok bölümün ortak almış olduğu Bilimsel Araştırma Teknikleri dersinin 2023 ve 2024 final özetiyle beraberiz. Doğru özet yazımı dikkate alındığında araştırma sorularına nasıl cevap bulunacak sorusuna yöntem bölümü karşılık gelmektedir. İyi bir konunun belirleyicileri alana katkı sağlama, araştırmacıyla örtüşebilme, uygulama ve kuramsal anlamlı olma. Sadece deneye dayalı olmak iyi bir konunun belirleyicisi değildir. E-posta anketlerinin görece hızlı ve düşük maliyetli olmalarının yanında sağladığı kolaylıklardan biri değildir. Anketi gözden kaçırma olasılığının düşüklüğü, her an ankete cevap verebilme imkanı tanınması, zaman sınırlamasının olmaması, toplam denek sayısı konusunda hata yapma ihtimalinin azalması, sadece e-postası olan deneklere uygulanabilir olması. Ölçeklerle ilgili önemli hususlar, kategori sayısı, ölçeklerde denge, kategorilerin yapısı ve yazılı gösterimi. Ölçeklerin sık sık değişimi, ölçeklerle ilgili önemli hususlar arasında yer almaz. Olgular nelerdir? Olgular fırtına, ideolojik tavırlar, yer çekimi, zeka. Zamanın başlangıcı bir olgu değildir. Paradigmalar, değişik paradigmaları karşılaştırıp bir paradigmanın diğer paradigmalara göre incelenen konuları daha iyi açıkladığını ifade eden ortak kıstaslar olmadığından paradigmalar arasında eş ölçülemezlik söz konusudur. Anlık araştırmalar. Yapılan çalışmalar, araştırılan olgu veya olguların belli bir andaki durumunu ortaya koymaya yönelik olabilir. Yani amaç olgunun belli bir anda resmini çekmek olabilir. Gözlemsel araştırma türlerinin çeşitli ölçütlerle tasnifi sonucunda ortaya çıkan iki tür gözlemin adları katılımlı ve katılımsızdır. Kuram tanımına karşılık gelenler: hipotez içerme, tutarlı olma, yasa içerme. Tablolar ve grafikler verilerin sınıflandırılması ve anlaşılabilir olmasına yardımcı olmalar açısından yararlıdırlar. Sözde ölçekten oranlı ölçeğe gidildikçe ölçeğin ölçme gücü artar. Kaynak taraması hakkında doğru yargılar. Kaynak incelemesinde en son yapılmış çalışmadan başlamak avantajlıdır. Her çalışma ile ilgili bir özet tutmak yahut çalışma üzerine notlar almak, elektronik ortamda çalışmaya açıklamalar yazmak, o çalışmayı tekrar tekrar incelemekten doğacak zaman kaybını azaltır. Çok çalışılmış sahalar araştırmacıya zengin bir kaynak sağlar. Fazla inceleme yapmak ve kabarık bir kaynakçaya sahip olmak kaliteli bir çalışmanın göstergesidir. Kaynakların sınıflandırılmasındaki en önemli yöntem kişinin eylemi kendi isteğine bağlı olarak yapmasıdır. Kaynak taraması hakkında bu yargı yanlıştır.
Aşağıdaki örnekleme türü tanım eşleştirmelerinden doğru olarak verilenlerin cümle başında tik işareti, yanlış olarak verilenlerin cümle başında çarpı işareti var. Birinci kolay, evrendeki belli değişkenlerin örnek kütlede temsil edilebilmesi için kota ayrılmasıdır. İkinci küme, elemanların değil de kümelerin, kurumların, coğrafi birimlerin, ülke, bölge, il, ilçe, köy ve mahalle, şubelerin tesadüfi olarak seçildikleri örnekleme türüdür. Üçüncü tabakalı, evrende var olan bir özelliğin ya da değişkenin örnekte de aynı oranda temsil edilmesidir. Dördüncü kota, evrenin evrene üye olanların kesin olarak belirlenemediği durumlarda kullanılan bir tekniktir. Hata kaynakları nelerdir? Denek hatası, denek önyargısı, gözlemci önyargısı, gözlemci hatası. İkincil verilerin zayıflıkları nelerdir? 1. Araştırmacının ihtiyacını karşılamayacak nitelikte olmaları, ticari amaçlı verilere ulaşmanın pahalı olabilmesi, çalışma olması gerekenden çok verilerin el verdiği şekilde tasarlanması. Değişkenlere karşı uyumlu olabilmeleri ikincil verilerin zayıflıklarından değildir. Yöntem başlığı altında yer verilenler. Araştırmanın geçerlilik ve güvenilirlik süreçleri hakkında bilgi, araştırmanın kısıtları ve bulguların tartışılmasına ilişkin sınırlılıklar hakkında bilgi, araştırmada kullanılan veri edinme ve analiz araçları hakkında bilgi, süreçlerin işleyişi hakkında bilgi. Veri analizleri sonucunda ulaşılan değerler yöntem başlığı altında yer verilemez. Basit tesadüfi örnekleme. Tanımlanan ve evrendeki her elemanın eşit ve bağımsız seçilme şansına sahip olduğu örnekleme tekniğidir. Sosyal bilimlerde yöntem konusunda karşılaşılan en önemli sorun hem eylemleri incelenen varlığın hem de eylemleri inceleyenlerin insan olmasıdır. Bu da araştırmacının nesnelliği sorununu akla getirmektedir. Yani araştırmacının araştırmasını yaparken kendi ön yargı ve düşüncelerin araştırmasını etkilemesine izin vermemeye çalışması gerekmektedir. Ancak tam nesnelliğe ulaşmak imkansız gibidir. Örnekleme sürecine dair olan aşamalar nelerdir? Örnekleme çerçevesini belirlemek, araştırma evrenini tanımlamak, ideal evreni ulaşılabilir evrene dönüştürmek, örnek büyüklüğü belirlemek. Örnek çeşitliliğini daraltmak, örnekleme sürecine dair olan aşamalardan biri değildir. Zaman planı, niyet edilen araştırmanın öngörülen zaman dilimi içerisinde gerçekleştirilip gerçekleştiremeyeceğini ortaya koyar. Videonun sonuna geldik. Bundan sonraki videoları takip edebilmek için YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Kanalımıza destek olmak için beğeni yapmayı da ihmal etmeyin. Derslerinizde başarılar. Görüşmek üzere.
Videonun sonuna geldik. Bundan sonraki videoları takip edebilmek için YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Kanalımıza destek olmak için beğeni yapmayı da ihmal etmeyin. Derslerinizde başarılar. Görüşmek üzere.